Herkese merhabalar. Koç burcu Şubat ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Koç burçlarını ve yükselen koçları Şubat ayında neler bekliyor? Ee, gündemlerinde ne olacak? Aşk hayatları ve eylemleri şeklinde bakıyor olacağız arkadaşlar. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Şu anda e, Covid sürecindeyim, karantinadayım. Dördüncü günüm ve sesim hala düzelmedi. Ee, ama yetiştirebilmek adına ben aylık çekimlere başladım. Evet, Koç ve yükselen koçlar birinci hafta gündem, ikinci hafta gündem, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Aşkla ilgili gelişmeler ve eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Şimdi kartlar şöyle bir çektik. Evet. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, bakalım Şubat ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiye başlıyorlar, gündemlerinde ne var? Kupa Kralı geldi arkadaşlar. Bu Kupa Kralı bize duygusal bir erkekten bahseder. Duygularının yoğun olduğu bir dönemden bahseder. Duygusal olarak yükseldiği, belki bir aşk yaşadığı, bir aşk içerisinde olduğu bir durum, bir gündem söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra kral olduğu için bize aile büyüklerimizi anlatabilir. Veya üst otoriter bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Gündeminizde yine bir patronunuz ya da işte bir şekilde otorite figürü olan birisinin gündemi olabilir. Veya tamamen sizinle ilgiliyse arkadaşlar, Kupa Kralı burada duygusal olarak yükselmiş, güzel duygular içerisinde olan, belki güzel bir aşk içerisinde olan kişiden bahseder. Aynı zamanda kupa hani su, bolluk, bereketi de temsil ettiği için arkadaşlar ilk haftadan böyle elinize güzel bir paranın geçeceğini de, kısmetli olacağınızı da söyleyebiliriz. Hatta bakın boynunda bir balık kolyesi vardır. Hani kısmet olarak yorumlayabiliriz bunu. Beklediğiniz bir para varsa e, onunla ilgili de bir güzel haber olabilir ilk hafta. Aşkla ilgili bakalım. Değnek Prensi geldi aşkla ilgili. Değnek Prensi güzeldir arkadaşlar. Küçük de olsa bir adımdan bahseder. Bir filizlenmeden bahseder. Bir iletişimden bahseder. E, kiminiz için bir tanışmadan bahsediyor olabilir. E, burada e, aynı zamanda değnek kartı e, şey tutkuları da temsil ettiği için böyle e, hem tutkusal hem de duygusal olarak yani e, etkilendiğiniz bir kişiden, bir partnerden bahsediyor olabiliriz burada. Bununla ilgili bir gündem yine söz konusu olabilir. Onun yanı sıra işte barışma, görüşme, iletişim, bir adımda adım atmak anlamına da gelebilir arkadaşlar.
Eylemsel olarak Kılıç Yedilisi geldi. Kılıç Yedilisi arkadaşlar artık birçoğunuzun bildiği üzere çok hoşlandığımız bir kart değildir. E, yalan kartıdır, iftira kartıdır, e, aldatma, aldatılma, dolandırılma kartıdır. E, bir çakallık peşinde olduğunuzun veya size karşı birilerinin çakallık peşinde olduğunun kartıdır. Eylemsel kısmınızda geldiğine göre şunu hissettirdi bana. E, sanki bir şeyleri böyle e, kafanızda böyle canlandırdığınız bir şeylerle ilgili çakallık peşindesiniz. Bir çakallık ya bir çakallık yapmak ya da böyle e, bir eylemde bulunup e, birilerini kandırmaya çalışmak. E, belki de kendi kendinizi kandırdığınız, işte aslında buradaki duygusal durumdan e, aslında öyle değil, aslında ben istemiyorum gibi belki bir şekilde kendinize yaptığınız bir süreç, yani işte bir kandırma durumu da söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra yine sizin de kandırılma, dolandırılma ihtimaliniz yüksek olabilir arkadaşlar. Ee, burada duygusal olarak birilerini kandırmaya çalışmaktan da bahsediyor olabiliriz. Lütfen senaryonuza göre alın. Bakalım ikinci haftaya. İkinci hafta Kılıç Prensi ile başladı. Koç ve yükselen koçların gündemi. Kılıç Prensi bize burada daha dik durmaktan, daha mantıklı hareket etmekten, daha e, gücünü eline almaktan bahseder. Kılıcı çekmekten bahseder. Verdiği bir kararla ilgili mücadeleye girişmiş olmaktan bahseder. Yani e, burada sanki bu yedi kılıçtan bire düşmesi biraz da sanki siz kendi kendinize kandırdığınız bu durum neyse ya da karşı tarafı kandırdığınız, aldattığınız ya da e, yalan söylediğiniz durum her neyse sanki bununla ilgili bir sorumluluğu alacakmış gibisiniz. Bununla ilgili bir sorumluluğun e, çözümüne odaklanacakmış gibisiniz. Ya da işte bir şekilde size yapıldıysa bu, bunu fark edip bununla ilgili önlemler alacağınızı da söyleyebiliriz. Aşkla ilgili Tılsım Şövalyesi geldi. Burada daha önceden bir şeyler yapıldıysa arkadaşlar, daha önce bir ihanet durumu söz konusuysa, art, kavga, gürültü, yalan, dolan vesaire bunlar varsa, bunları artık bertaraf edip bunun sorumluluğunu eline alıp da somut bir adımla gidecek olan koç burçları var. E, somut adımdan kastım bir hediye olabilir, bir e, işte özür dilemek olabilir, bir buluşmak için tekrar iletişim kurmak olabilir. E, istediğini ya da işte söylemek istediklerini, yapmak istediklerini somut bir şekilde karşı tarafa sunmak isteyen bir enerji var burada. Eylemsel olarak kader çarkı geldi. Arkadaşlar kader çarkı bize ilahi zamanlamadan bahseder. Demek ki ilahi olarak bir zamanlama gelmiş, bir zaman içerisindesiniz. Bunu hissediyorsunuz. Belki siz de artık burada bu oyunlara son vermeniz gerektiğini fark edip bu kaderin artık size yazdığı ya da sizin içsel olarak hissettiğiniz yola doğru adım atma, bununla ilgili somut adımlar atma ve ilerlemede kararlı olmak zorunda olduğunuzu hissettiğiniz bazı enerjiler söz konusu olabilir.
Üçüncü hafta gündem kartında kupa beşlisi geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere kişi biraz yastadır, üzgündür, mutsuzdur, e, kabuğuna çekilmiştir, e, asosyal bir tavır içerisine girmiştir. E, burada arkada duran iki kupadan ziyade yıkılmış olan üç kupasını gö- görür ve bunun mutsuzluğunu yaşar. Yani burada demek istediği şey arkadaşlar, e, kiminiz için para olabilir, kaybettiklerine çok yoğunlaşmış olup da buradaki kazandıklarını görmüyor olabilir. Kiminiz için e, hayatında olumsuz giden durumlara odaklanıp hayatındaki şansı görmüyor olabilir. E, yine aşkla ilgili ise bu gündeminiz aşkta da e, yaşanan olumsuz şeylere çok odaklandığınız için karşı tarafın olumlu yönlerini ya da olumlu yaşadığınız şeyleri görmüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aşkla ilgili para sekizlisi geldi. Emek etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada kişi parayı işler, emek verir, bir e, çaba sarf eder, ustalık, acemilik, çıraklık her ne derseniz. Burada bir şeyler için emek etmeniz gerektiğini, bir şeyler için uğraşmanız gerektiğini söylüyor kart bize. Çok pardon arkadaşlar bu. Siz de demek ki bir şeyler için emek etmeye başlayacaksınız. Bazılarınız için bir eğitim alma durumu da olabilir gerçekten. Ee, işte bazı konularla ilgili planladığınız eğitimler varsa, hobiler varsa, bir aşkla tut gittiğiniz, yani hobi anlamında size zevk veren bir hobiye de yöneldiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Eylemsel olarak da tılsım üçlüsü, yani para üçlüsü geldi. Burada artık arkadaşlar ortak işlerden bahseder. Üç kişinin ortak olduğu bir projeden bahsedebiliriz. İki kişinin ortak olduğu bir projeden bahsedebiliriz. Üçüncü kişiler vasıtasıyla bir araya gelmek, bir şeyler yapmak ya da işte bir sonuç sağlamak için üçüncü kişilerden yardım istemek durumu söz konusu olabilir yine üçüncü hafta. Evet, bakalım dördüncü haftaya. Dördüncü hafta güzel. E, kupa üçlüsü var. Demek ki dördüncü hafta artık kupaları kaldırdığınız, eğlenmeye başladığınız, birçok şeyi yola, yoluna koyduğunuz, işlerinizin rast gittiği, sizin kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir gündemden bahsediyor bize. Dördüncü hafta birçok şeyi e, elde etmiş olacaksınız veya sosyal ortamlarda bulunacağınız bir haftadan da bahsediyor olabiliriz. E, birlikte arkadaşlarınızla güzel vakit geçirdiğiniz, kadeh kaldırdığınız bir durumda söz konusu olabilir. Aşkla ilgili değnek ikilisi geldi. Burada arkadaşlar aynı zamanda kişi elinde e, dünya tutar. Bakın kendi dünyasını yaratmaya çalışan, kendi dünyasını oluşturmaya çalışan, e, bu dünyada e, belki de aşka geldiği için olmasını istediğiniz kişiyle ilgili adımlar atmak e, durumu, iletişim kurma durumu söz konusu olabilir. E, bunun yanı sıra bazılarınız da artık e, kendi dünyanıza odaklanıp e, ne yapmak istediğinizi, işte hangi yöne gitmek istediğinizi, kiminle olmak istediğinizi, e, bununla ilgili böyle kararlar vermek, tedbirler almak, plan program yapmak durumu söz konusu gibi görünüyor. Eylemsel olarak da tılsım altılısı geldi arkadaşlar. Burada eylemsel, eylem kısmında geldiği için bakın bu hak ettiğini hakkını vermek gibi bir durum söz konusu. Siz de demek ki eylemlerinizde biraz haksızlık ettiyseniz bazı konularda bunlarla ilgili bir e, şey yapmak, yani telafide bulunmak, af dilemek belki, hak ettiği şeyi vermek belki, e, bir şekilde haksızlık karşısında kişiye hakkını vermeye çalıştığınız bir dönem var. Bu siz de olabilirsiniz. Siz de hakkınızı alacak olabilirsiniz. Siz de birine haksızlık yaptığınızı düşünüyor ve bununla ilgili karşı tarafa hakkını vermek için uğraşıyor. Bununla ilgili mücadele ediyor olabilirsiniz. İçsel bir hesaplaşmada yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İçsel bir muhasebede yaşıyor olabilirsiniz. Bu ama eylemlerinizde yansıyacak diyebiliriz. Evet. Bakalım. Arkadaşlar ben videoya başlamadan önce iyiydim aslında ama konuştukça nefesim kesiliyormuş gibi oluyor. Gayet iyi hissediyordum ama şu an biraz beni zorluyor gibi. Aslında Covid'i çok rahat atlatıyorum ama şimdi ne oldu anlamadım. Evet, bakalım Koç ve yükselen koçlar Şubat ayında neyi fark etmeliler, neyin farkında değiller. Bir tane kuantum olasılık kartı seçelim yine. Koç ve yükselen koçlara Şubat ayı için. Bir işaret kartı alalım Şubat ayına Koç ve yükselen koçlara. Şu nedense dikkatimi çekti. Bu da şöyle dursun. Tabii ki Şubat ayı için aşk mesajımız. Bir tane de cümle arkadaşlar seçeceğim. Bu isterseniz partnerinizden duyacağınız bir cümle olsun. İsterseniz sizin kuracağınız veya size Şubat ayında rehberlik edecek bir cümle olsun. Evet, bakalım Koç ve yükselen koçlar neyin farkında değiller? Kahkaha kartı geldi. Hmm, şimdi arkadaşlar kahkaha kartı bana şunu hissettirdi. Buradaki karta dayanarak şunu söylemeliyim ki eğlendiğinizi, her şeyin yolunda olduğunu, e, bir şekilde ortamlarda bulunarak, işte kahkahalar atarak e, her şey çok güzelmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama kendinizi kandırıyorsunuz dedi. Bunun farkında değilsiniz. Kiminiz? Kimileriniz de arkadaşlar kahkahanın, yani kahkahanın, yani mutluluğunuzun, mutlu olmanız gerektiğinin, aslında güzel şeylere odaklanıp daha neşeli olmanız gerektiğinin farkında olmayabilirsiniz. İki türlü iki türlü alabilirsiniz senaryonuza göre.
Bir, her şey çok güzel, her şey çok iyi, çok eğleniyorum, aman ne kadar da mutluyum. Kendinizi kandırıyorsunuz. İki, çok mutsuzum, ölüyorum, bitiyorum, hayat şöyle, hayat böyle dediğinizde de biraz hayat diyor ki biraz gülmeyi fark et, kahkaha atmayı unutma. Evet, bakalım. Kuantum bize dedi ki taahhüt. Demek ki zaten burada ortak işe girecek olan bazı koç burçları vardı. Kadersel bir zamanlamayla şöyle kartlar üstüne geldiği için nedense dikkatimi çekerek yorumlamak istedim. Bir taahhütte bulunacak olan koç burçları var Şubat ayında. Kimi için bu bir nikah imzası olabilir, nikahta attığı bir imza olabilir. Kiminiz için kredi e, olabilir. Kiminiz için ortak bir şirket, ortak bir proje olabilir. Ama bir şeye imza attığınız durum söz konusu. Ah, işaret kartı da vazgeçme, ilerle dedi. İsteğinden vazgeçme, hep umut hep var ama hayatını da işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su alıp su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin dedi. Demek ki bir şeylerle ilgili vazgeçmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakalım aşk mesajı nedir? Şubat ayının seni düşünüyor dedi arkadaşlar. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı dedi. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Arkadaşlar bu dediğim gibi aklınızdaki kişiden size bir mesaj olabilir. Sizin aklınızdaki kişiye bir mesajınız olabilir. Veya Şubat ayında duyacağınız bir durum olabilir arkadaşlar. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki dedi. Şimdi içimden şöyle bir şey geldi. Şubat ayı olduğu için Sevgililer Günü'ne, Sevgililer Günü için mesaj çekmek istedim. Şimdi beni izleyen kadın seyircilerim için akılların, yani aklındaki düşündükleri partnerlerinden, niyet ettikleri partnerlerinden on dört Şubat mesajı nedir? Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz dedi. Ve şimdi beni dinleyen erkek izleyicilerim için partnerlerinden bir on dört Şubat mesajı ya da niyet ettikleri kişiden bir on dört Şubat mesajı alalım. İnanç. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalin beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum dedi. Evet, on dört Şubat mesajınız da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.